Oluyor.
Bravo. Şimdi onun güzelce notlarını alın. Bu ablaya söyleyecek çok güzel şeylerimiz var. Toz zencefil söyleyeceğiz, toz zerdeçal söyleyeceğiz, bal söyleyeceğiz, arı sütü söyleyeceğiz. Bunlardan çok yararlanacak inşallah.
Evet.
Sevgili kardeşim, senin yavrunu güzel beslediğim zaman inşallah hallolacak. Bir de çocuğuna yatmadan önce dün söylediğimiz tuz, karbonat, ozon yağı ve adaçaylı karışımdan burnuna damlat.
Evet.
Bir de odada eğer bu mentole karşı, yani demin yaptığımız nane yağına karşı bir sıkıntısı olmuyorsa odasında nemli nane yağlı nem yap.
Tamam.
Buhar yap. Çok fayda eder. Oldu mu anneciğim?
Tamam.
Sonra da lütfen bunları yap, bize muhakkak bir haber ver.
Tamam.
Şöyle oldu, böyle oldu, pamuğu değiştirdim olmadı filan. Hemen bir iki günde neticesini alırsın. 2 günde neticesini alırsın. Bir dene, bize haber ver.
Tamam.
Nihal Hanım, Çanakkale. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Buyur ablacığım, buyur.
Hocam ben 2 yıl önce sert bir cismin üzerine kuyruk sokumun kemiğine çok sert bir şekilde oturdum.
Düştün, evet.
Evet ya oturdum, hayır çocuk hastaydı. Bir hızla arabanın, daha doğrusu emniyet kemerinin üzerine arka tarafta, yani bilmeyerek ama o anda bayılacak gibi oldum. Çok kötü canım acıdı. Geçer diye bekledim, hiç doktora falan da gitmedim. Şu anda çok kötüyüm. Yani 10 dakika oturursam mesela kalkıyorum, tekrar oturduğumda tık bir ses hissediyorum yani oturduğumda ve çok acıyla oturuyorum. Hani oturup kalktığımda affedersiniz tuvalete bile gittiğimde zorlanıyorum yani.
Tamam. Tamam. Büyük abdestini bile yaparken sıkıntı olur.
Çok, evet evet yani idrarı büyük abdesti bırakın da idrarı bile çok zor bir şekilde yapıyorum.
Tamam. Şimdi sen bizi güzelce izle, sana güzel bir cevap vereceğiz. Biraz sonra bu telefonlara cevap verdiğimizde sana cevap vereceğiz.
Vallahi hocam.
Kuyruk sokumu problemi hakikaten önemlidir. Birçok kişinin başına gelmiştir. Karda, buzda düşenler de olur. Doğum esnasında, affedersiniz. <clears throat> Doğum esnasında sıkıntı çekenler de olur. Onun için ne yapacağız? Çok güzel, basit bir hareketlerimiz var. Onları göstereceğiz. Bir de oraya uygulayacağımız bir sıcak uygulamamız var. Onları halledeceğiz. Biraz sonra sorulara cevap vereceğiz. Bugün sorulara biraz geniş cevap vereceğiz. Çünkü çok telefonumuz oldu. Bunun güzel cevabını vereceğiz. Kilon yok değil mi ablacığım?
Hayır hocam.
Tamam. Sen hiç merak etme. Benim dediklerimi yap, muhakkak geçecek.
Tamam oldu. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Size teşekkür ederim hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evet, kaç dakikamız var şimdi, hipnozumuzu yapabilecek miyiz? Hemen şu uyku hipnozunu bir yapayım. Söyledik söyledik hala yapamıyoruz. Evet, şimdi onu yapalım. Kardeşlerim, önce odanızın havası bir kere temiz olması lazım. Oksijeni bol olması lazım. Yaz kış da olsa yatmadan önce birazcık olsun pencereyi açın, bir odanız bir temizlensin. Bu çok önemli. Uyku bozukluğu olanlar da olmayanlar da bu dediklerimi yaparlarsa sabaha dinlenmiş kalkarlar, iyi kalkarlar. Hipnoz deyip de bu sizi böyle uyutacak bir hipnoz yapmayacağız. Böyle özel taşımız vardır bizi. Onu alıp da geçip karşınıza her gece ben başınıza gelip de uyu, uyu, çabuk uyu demeyeceğim size. Size kendinize öğreteceğim. Yani Size nasıl balığı önünüze getirmeyeceğim, balığı siz nasıl tutacaksınız onu öğreteceğim. Şimdi size bunu kendi kendinize nasıl yapabileceksiniz? Basit akupunktur noktalarınız var, onları göstereceğim. Bu akupunktur noktaları esasında bildiğiniz noktalar, burada da kullanabilirsiniz. Yatmadan önce hemen buraya bir damla nane yağını buraya damlatıp ya da karanfil yağını ya da ozon yağını damlatıp bu noktanıza muhakkak masaj yapınız. Stresi olanlar, uyku bozukluğu olanlar bunu muhakkak yapsınlar. Tam tepe noktanız, hani sabahları elimizi koyuyoruz ya, oraya böyle tatlı tatlı masaj yapınız. Çok önemli. Şu şakaklarınızı şöyle tatlı tatlı ovunuz. Buradaki noktalar çok önemli. Ensenize buralara masajlar yapınız. Çok önemli. Şimdi bunları yaptıktan sonra yatağa yatmadan önce nefes egzersizi yapacaksınız biraz. Hani nasıl alıyorduk? Karnımız da şişiyor. Diyafram nefesi diyoruz biz buna. En az 3 tane Rabbim sana sonsuz şükürler olsun. Yine bir gece oldu, yine yatacağım. Senin verdiğin emir üzerine güzelce uyuyacağım. Bedenimi dinlendireceğim. Ben çok akıllıyım, ben çok güçlüyüm. Ben her şeyi halledebilirim. Şimdi gayet rahat uyuyabilirim. Bütün sıkıntıları unuttum. Bütün bugün günde geçen sıkıntıları unuttum. Herkesleri affettim. Sen de beni affet ya Rabbi. Ben bugün ülkem için bu güzellikleri yaptım. Ben kendim için bu güzellikleri yaptım. Ben ailem için bu güzellikleri yaptım. Ben senin için bu güzellikleri yaptım diye o gün yaptığınız güzellikleri sıralayınız. Kötülükler varsa, kötü bir sıkıntı varsa, ben bugün şu arkadaşıma biraz kötü söyledim. Ayşe Hanım'ın arkasından da biraz laf ettim ama affet ya Rabbi. Bir daha yapmayacağım, dikkat edeceğim. Ben sağlıklıyım, mutluyum, huzurluyum. Senin verdiğin akıl sayesinde çok akıllıyım. Çok güzel bir uyku uyuyacağım. Bütün sıkıntılarımı giderdim. Bütün kötülüklerimi giderdim. Sağlıklıyım, mutluyum, huzurluyum. Ne güzel nefes alabiliyorum. Rahat rahat ciğerlerimi senin verdiğin oksijeni doldurabiliyorum. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Bana güzel bir uyku ve sabah da salimen uyandırmayı nasip eyle ya Rabbi. Sen bilirsin ya Rabbi, sen bilirsin ya Rabbi. Bana güzellikler ver ya Rabbi. Bana huzur ver ya Rabbi. Beni güzelce uyut, sabahta tekrar uyandır ya Rabbi.
Sen bilirsin ya Rabbi. Sana nasıl dua ediliyorsa ben sana öyle dua ediyorum. Sana nasıl yalvarılıyorsa, Peygamberim sana nasıl yalvardıysa ben sana öyle yalvarıyorum. Ne olur beni affet, beni iyi kulların arasına koy ya Rabbi. Sana kul, peygamberime ümmet olmayı bana nasip eyle ya Rabbi. Bana güzellikler ver, bana huzur ver ya Rabbi. Sen her şeyi bu dünyada imtihan olduğunu söylüyorsun. Ne olur beni güzelliklerle imtihan et ya Rabbi. Beni sağlıkla imtihan et ya Rabbi. Beni huzurla imtihan et ya Rabbi. Beni evlatlarımla imtihan etme ya Rabbi. Onların güzellikleriyle imtihan et ya Rabbi. Sağlık, huzur, mutluluk, bollukla imtihan et ya Rabbi. Sana sonsuz şükürler olsun. Ne güzel seninle konuşabiliyorum. Sen peygamberimize dedin ki, ümmetimin miracını kıldım namaz dedin. Bak ben de kıldım namazımı. Sana döndüm, kıblene döndüm. Seninle konuşuyorum ya Rabbi. Beni kabul eyle. Bana huzur ver, mutluluk ver, rahatlık ver diyeniz güzelce yatağınıza güzelce uzanınız. Yatağınıza güzelce uzanınız. Yatağınızda mümkün olduğu kadar sağ tarafınıza yatabilirsiniz. Sırt üstü yatabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız bu şekilde yatabilirsiniz. Kardeşlerim, iddia ediyorum. Bunu güzellikle yapabilen, bunu huzur içinde yapabilenlere garanti veriyorum güzel bir uykuyu. Garanti veriyorum güzel bir uykuyu. Uyuyamıyorum diyenler, uykuyla ilgili sıkıntı olanlar affetmeyi ve affedilmeyi iyi bilecekler. Stresinizi atıyorsunuz içinize, fark etmiyorsunuz. Hiçbir şeyim yok diyorsunuz ama o gün geline kızıyorsunuz. O gün kocanıza kızıyorsunuz. İşte migreni tutan ablam kocaya kızıyor. Horluyor diyor, gene bak diyor, döndü arkasını diyor, dinlemiyor beni diyor. Hem kendi başını ağrıtıyor hem de uyuyamıyor. Hiç onları bırakacaksınız. Hiçbir şeyi halledemezsiniz. Hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. O yüzden kendini niye yıpratayım ben o zaman? O zaman şükredeceğiz. Sağlıklıyız, mutluyuz, huzurluyuz. Bugünüme şükür ya Rabbi, bugünümü aratma ya Rabbi diyeceğiz. Güzelce yatağımıza uzanacağız. Yatmadan önce de birazcık spor yapmanız da faydalıdır. Hafif böyle genleşmek çok faydalıdır. Yatmadan önce yapılan hareketler, ellerinize, kollarınıza, bacaklarınıza yapılacak hareketler sizin sağlığınız için çok faydalıdır. Bilhassa ağrısı olanlar, diyelim ki belinde ağrısı varsa ya da sabah kalktığında ağrı oluyorsa ya da gece kadınlardan bazılarında çok kramplar girer bu bacaklarına. O kramp giren yerlerinize biraz hareketler yaptınız. Mesela daha çok buralara ve ayak altlarına buraya olur. Oraya birazcık hareketler yaptınız yatmadan önce. Biraz böyle masaj yaptınız. Ya da birazcık varsa ozon yağı, yoksa zeytinyağı, susam yağıyla oraya biraz kantaron yağıyla, kantaron yağı da mükemmel bir yağdır. Bakın kantaron nasıl bir nimet. Hem içiriyorum uykunuz geliyor, hem de buraya sürün diyorum, rahatlayın diyorum. Bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi mümkün olduğu kadar sağ tarafınıza yatıp benim bu dediğim şeyleri söylemek ve bu soruları sormak çok önemli. Bugün kendim için ne yaptım?
Bugün ülkem için ne yaptım? Bugün ailem için ne yaptım? Bugün Allah için ne yaptım? Hepsinde bir tane evetiniz olsun. Bir tane olsun işteyse. Ailem için bunu yaptım. Ne yaptım? Para kazandım. Ülkem için ne yaptım? Güzelce işimde çalıştım. Ülkemin ilerlemesine yardımcı oldum. Tamam, bir artı daha. Ne yaptım? Çocuklarımın nafakasını kazandım. Çocuklarıma yemek getirdim. Artı. Allah için ne yaptım? 5 vakit namazımı kıldım. Ona dua ettim. Hiç onun verdiği kullarla kavga etmedim. Kötü bir şey söylemedim. İşte bitti. İşte vallahi uyursunuz, billahi uyursunuz. Reklamlardan sonra güzel haberlerle karşınızdayız.
Hanımlar beyler, ben çok uzun bir süredir evimde deterjan kullanmıyorum. Paralar cepte kalıyor. Niye böyle söylüyorum şimdi anlayacaksınız. Bilmiyorum hiç hesap ettiniz mi ama 1000 yıkamada her gün bir kez çamaşır makinesi çalıştırdığınızı düşünelim. Yaklaşık 3 yıl gibi bir zamanda ne kadar para harcıyorsunuz yumuşatıcıya, deterjana ve kireç çözücüye biliyor musunuz? 3000 lira para harcıyorsunuz. 3000 lira. Ama Nanomatik'le sadece 89 liraya yaklaşık 3 yıl çamaşırlarınızı yumuşatıcı kullanmadan, kireç çözücü kullanmadan ve özellikle deterjan kullanmadan tertemiz yıkayabilirsiniz. Nanomatik, nanoteknolojiyle üretilmiş bir çamaşır yıkama topu ve Türkiye'deki tek patentli çamaşır yıkama topu. Kloru ayrıştırıyor, klorun suya karışmasını engelleyip çamaşırlarımızın yıpranmasını engelliyor. Peki nasıl kullanacaksınız? Çamaşırlarınızı normalde makinenize nasıl koyuyorsunuz? Yerleştiriyorsunuz. Nanomatiği de haznenin içine koyuyorsunuz, kapağını kapatıyorsunuz. Deterjan koymak yok, yumuşatıcı koymak yok, kireç çözücü koymak yok. Nanoteknolojik nanomatikle alerjilere son diyoruz. Astıma, üst solunum yolu enfeksiyonu olanlara, sedeflilere, egzemalılara bundan daha keyifli bir temizlik yok. Kendini çevreci addeden ve çocuklarını, torunlarını düşünen herkes nanomatik kullansın. Hadi hemen şimdi nanomatik siparişi verin. Telefon numaramız 444 15 31. Kapıda ve kredi kartıyla ödeme kolaylığıyla. Nanomatik ezber bozan.
Lig TV'ye şimdi üye olanlara playoff maçları hediye. Artık futbol konuşacak.
Kızlar, benim için Berk bitmiştir.
Oh sonunda ya.
Neydi onda bir garip haller, bir triplerde. Facebook'ta kızlarla böyle resimler falan. Bana da bir tofta versenize. Ya bu çocuk sana bir kere hediye aldı mı? Bir kere. Ya bir düşün. Bundan sonra Berk'le bir saniye bile konuşmam. Bir saniye bile. Hı, aferin.
Selin, bir saniye bakar mısın?
Berk. Tifiti. Resmen tifiti. Bravo. Berk.
Tifiti'ye Tofita yok. Tofita Stores. Sert meyve.
Ah bulaşıklar bütün kadınların derdi. Hele hele kalabalık bir aileye sahipseniz günde 2 belki de 3 kez bulaşık makinesini çalıştırdığınız günler oluyor. Çocuklarımızın en şikayet ettiği konu bulaşık makinesinden çıktığı zaman efendim bardaktan su içerken veya başka bir şey içerken pis bir koku olması. O koku neden olur? Bulaşık makinesinde bakteri olduğunun göstergesidir. Biz size çok önemli bir teklifle geldik. Evimde ben nanomatik bulaşık pedi kullanıyorum. Neden bunu kullanıyorum? Çünkü içinde 4 farklı çeşit top var. Onlardan birincisi suyun alkali seviyesini ayarlıyor. İkincisi çok önemli, çok fazla klor kullanımı kansere yol açıyor biliyorsunuz. Biz bulaşık deterjanlarıyla fazla fazla deterjan kullanarak yıkadığımız zaman mutlaka klor artı, deterjan artı kalıyor bardaklarımızda, tabaklarımızda, çatal kaşıklarımızda. Biz ne yapıyoruz? Onları yiyoruz. Direkt vücudumuza giriyor. Biz tamamen deterjanı yok edemiyoruz maalesef. Ama %70 deterjandan tasarruf sağlayacağınız bir yöntem bulduk. Bu nedir? Nanomatik bulaşık pedi. Nanomatik bulaşık pedi ile tam 1000 kez yaklaşık 3 yıl bulaşıklarınızı %70 deterjan tasarrufuyla yıkayabiliyorsunuz. Siz de benim gibi cebinizi, çevrenizi ve özellikle sağlığınızı düşünüyorsanız ve artık deterjan yemek istemiyorsanız hemen 444 15 31'i arıyorsunuz. Kapıda ödeme kolaylığıyla Nanomatik bulaşık pedine kavuşuyorsunuz. Nanomatik bulaşık pedi Türkiye'deki tek patentli bulaşık pedi. Rica ediyorum taklitlerinden sakınınız.
Kemal Sunal'dan yine bir kahkaha tufanı. Doktor Civan'ım.
Oğlum doktor çıkmış.
Kasabasına yıllar sonra doktor olarak dönen Kemal iki ateş arasında.
Şu bizim sümüklü sümbül.
Ağa kızları onun için kıyasıya rekabete girerken Kemal kasabada ipleri eline alıyor. Ve başlıyor doktorculuk oynamaya.
Ya Allah!
Doktor Civan'ım yarın akşam Kanal 7'de.
Doktor civanım, doktor doktor.